iki. Tohuma gelen zam yüzde yirmi beş. Hayvan yemine gelen zam yüzde kırk iki. Bu şartlar altında çiftçiye iki bin yirmi yılında yirmi iki milyar lira destek sağlandı. Bu şartlar altında çiftçiye iki bin yirmi bir yılında ödenecek toplam destek tutarı yine yirmi iki milyar lira. Ardında finansal bir enkaz bırakarak af dileyen bakan sırra kadem basarken çiftçi yine tarlada. Üstelik döviz kurunun, gübrenin, yemin ve diğer gider kalemlerinin akıbeti belirsizken. Beştepe'deki binlerce odada danışmanlar hiçbir iş yapmamaya devam etsin diye, iki adım ötedeki Kıbrıs'a sekiz uçak kalksın diye, Ankara'nın saraylarındaki, İstanbul'un köşklerindeki sofralarda beyaz çaylar, ejder meyveli smoothie'ler, havyarlar eksik olmasın diye, Cumhurbaşkanlığı konvoyu biraz daha genişlesin diye, bu lale devri hiç bitmesin diye, Cumhurbaşkanlığı bütçesine yapılacak olan artışsa yüzde yirmi sekiz nokta bir ile dört milyar otuz dokuz milyon lira olarak belirlendi. Çiftçinin cefası, sarayın sefası.